Konu gelmişken. Peki bu gıda meselesi e, doyumdan çıktıktan sonra nasıl bir statü ve e, klasman belirleme aşamasına geldi? Şu an öyle ki insanlar verdikleri yemek davetleriyle aslında orada e, amaç davetten ziyade benim yapabildiğim statüm budur. Bunu verebiliyorum. E, ne zamandır, ne, nereden başladı da bu iş buna döndü? Aslında gıda ne zamandan beri bir statü belirleme aracı oldu?
Yani bir e, kaba bir tabir vardır, Adem'den beri <laughs> derler ya. Yani e, bu antik çağlardan itibaren böyle bir şey.
Peki e, günümüzde bunu değiştirmek gerekli midir yoksa gerçekten bu hayatın bir parçası?
Yok. Değiştirme yani bizim gücümüzün gücümüz yetebilecek bir şey değil. Yani şu anda günümüzde ne oldu? Bu niye evrildi? Sosyal medyaya.
Evet.
İyi bir şey mi? İyi bir şey değil. Sosyal medyada ne oluyor? Ee, içtiği şu bir bardak kahveyi bile e, paylaşıyor işte ne bilmem ne e, kafe kafesinde işte bilinen bir şeyi kafe, kafeterya neyse işte restorandaki bir yemeğini paylaşıyor, bir şeyi paylaşıyor.
Evet evet oradan hashtag etiketli.
Burada zaten amaç insanlara da göstermek. Yani bunu engelleyemezsiniz. İnsan doğası bunu gerektiren bir şey.
Evet.
Ee, ne olur? Ee, bazısı daha çok bunu benimser, bazısı daha az benimser. Farklı şeyler. Yani bu hastalık tarafına geçmediği sürece problem teşkil etmez.
Evet, evet.
Ama e, bu iş artık bir hastalığa dönüşüyorsa o bizim işimiz değil. O psikologların ya da psikiyatristlerin işleri diyebiliriz.
Evet, onlara devrediyoruz.
Onların işleri. Ama e, sizin bir sorunuz vardı, onu ben atlamış olmayayım. E, gıda egemenliği, yani o soruda arada gıda egemenliğinden bahsettiniz.
Yok. Evet. E, gıda egemenliği gibi güncel bir kavram.
Of, evet. Şimdi, şimdi gıda egemenliği kavramı çok da fazla bilinen bir kavram değil.
Bunu nasıl?
E, bizim bununla ilgili bir çalışmamız var hatta. E, aslında gıda egemenliği dediğimiz şey o ülkenin kendi ürettiği gıdalarla kendine yetebilmesini sağlamak. Gıda egemenliği dediğimiz şey. Ben, biz mesela buğday üreticisiyiz.
Evet.
Dünyanın en çok kayısı üreticisiyiz. Fındık üreticisiyiz. E bunlarla biz kendimize yetiyor muyuz, yetmiyor muyuz? Yeterli olum, olacak durumda olmamız lazım ve bunu sürdürebilmemiz gerekiyor. Sürdürüyorsak problem yok. Ama işte gıda egemenliği dediğimiz şeyleri tehdit eden unsurlar var. İşte globalleşme dediğimiz, küreselleşme dediğimiz şey nedir? İşte ya da e, ondan bahsedeceğim ama salgın hastalıklar var. İşte düne kadar olan pandemi dediğimiz işte Covid on dokuzda e, örneğini vereyim mesela.
Evet. Covid on dokuz dönemi geçirdik.
Covid on dokuzda ne oldu? Buğdayla ilgili bir problem söz konusu oldu iki bin on dokuzda.
Evet.
Çin dedi ki ben üç sene mi dört sene artık buğdaylarımı ihraç etmeyeceğim. Diğer tarafta bak bakıyorsunuz işte hangi ülke? E, Hindistan artık ben ihracat yapmayacağım dedi. Biz Hindistan'dan satın alıyorduk ya da başka bir ülkeden.
Evet, kendileri kapattı. Oradan Ukrayna
Ee, sonra bir savaş oldu. Ukrayna dediniz. Savaş oldu. Ee, savaşla birlikte biz panikledik. Yani o ülkeden bize e, buğday geliyor.
buğday, çiçek falan geldi aynı şekilde.
Ama kendimize yetmiyoruz. Niye yetmiyoruz? E, farklı nedenler var. İşte bunlarla ilgili farklı görüşler var. Yani biz bunu makalemizde, çalışmalarımızda da belirttik.
Peki burada gerekli yatırım mı yapılmıyor yoksa e, Halkımızın veya çiftçimizin e, yeteri kadar bilinçlendirilmeme konusu mu? Çünkü e, şu anda hala da büyük bir sorun olan vahşi sulama sistemleri. E, aslında sistemde diyemeyiz buna. Vahşi sulama yöntemiyle e, yapılan çalışmalarda bizim e, su rezervimiz iyice azalıyor. Buradaki bizim yaşadığımız sıkıntı oraya ayrılan bütçeden dolayı mı yoksa çiftçinin bilinçli veya bilinçlendirilmeme konusunda eksikliklerden dolayı mı?
Yani burada stratejik yönetimle ilgili sorunlar var. Yani yönetimin stratejik davranmaması ya da stratejik yönetimle ilgili sorunlar var. Ama bu üst siyasetle de ilgili konular, yani dünya siyasetiyle de ilgili konular. Şunu bir şey örneği vereceğim. Ee, mesela Almanya. Almanya'nın gıda egemen, meyve ile ilgili gıda egemenliği olamaz Almanya'nın. Neden olamaz? Çünkü Almanya'da e, bir limon ya da bir portakal ya da bir e, diğer meyveler yetiştirme ihtimaliniz yoktur. Ama ne yapar Almanya? Biraz azıcık güneyine gider.
Hı hı.
İtalya'dan onları karşılayabilir. Şimdi burada yapması gereken Almanya'nın nedir? İtalya'yla o ilişkilerini çok iyi tutması.
Evet.
İtalya'ya hoş etmesi gerekiyor. Yani hoş tuttuğunuzda siz İtalya'dan istediğiniz kadar o ürünü alabilirsiniz. E, o zaman aynı benzer şekilde, yani teşbihte hata olmaz derler.
Evet.
E, bizim de ne yapmamız gerekiyor? İşte Ukrayna, Rusya bilmem ne, orada buğdayla ilgili. Ama buğdayla ilgili şunu diyebilirsiniz. Ya biz bu kadar çok buğday üretiyoruz, bu kadar e, üreticisi olmamıza rağmen niye niye hala ihraç ediyoruz? Birkaç tane nedeni var. Bunların en büyük nedenlerden bir tanesi e, net söyleyeyim, israfla ilgili. Yani ekmek, e, biz ne yapıyoruz?
İsrafla ilgili.
Eve ekmek götürüyoruz. İşte akşam herkesin bir özelliği var. Nedir? Ya herkes derken tüketicilerin genel özelliği Türkiye'de ekmek sıcak olacak.
Evet.
Avrupa'ya gidin, ekmeği buzdolabından çıkartırlar. Gerekirse ısıtır, ısıtmadan da yiyebilir. Ama bizde öyle bir şey yoktur. Akşam eve giderken fırından ekmek alacaksın. Hatta Ramazan'da bilirsiniz.
Evet, pide kuyruğu.
Ee, pide kuyruğu niye vardır? Son dakikaya kadar bekler.
Sıcak.
İftara on beş dakika, on dakika kala kuyruğa girer. Yani orada on beş dakika tam iftar açılırken ekmeği sıcak, yani o pideyi sıcak alacaktır. Çünkü bizim insanımız böyledir. Ondan sonra getirir o pideyi, ekmeği akşam evine, yarısını yer, yarısı kalır. Bir gün sonra bir daha ekmek alır. O ekmeği koyar, o diğer ekmek küflenir, çöpe atar, çöpe atar.
Evet.
Bu öyle bir birikir ki düşünün, yani seksen milyon insan, kaç tane aile var.
Evet.
Bu ailelerden çıkan ekmeği ve biz zaten bizim için ekmek derler ya Adem, katık mıdır yoksa, yani biz ekmek yani hem kutsaldır, biz peyniri katık olarak alırız.
Abi. Kutsal bir yerde ekmek aslında bir yerde.
Ekmek ana yemektir. Bizim için ana, yani her öğünümüzde ekmeksiz olmaz.
Ekmeksiz bir öğün. Evet, evet.
Ee, ya bunun da etkisi var. Ya bunlar, o zaman ne yapacaksınız? Siz aslında burada e, israfı engelleyeceksiniz. Yani bu sürdürülebilirlikle de ilgili bir konu zaten. Sürdürülebilirliğin en temel işte on dört tane miydi, on üç tane miydi, şimdi unutuyorum, hatırlamıyorum.
Evet.
E, prensibi var. Bunlardan bir tanesi aslında e, şeyi gerçekleştirmek. Yani israfı engelleyerek aslında e, sizin israf ettiğiniz ekmeği Diğer tarafta yiyemeyenin yemesi. Bir örnek vereceğim, sözünü unutma. Ee, şöyle, Afrika'yı hepimiz biliyoruz ya da Bangladeş'i, Hindistan'ın birçok bölgesini, Pakistan'ın bölgelerini falan biliyoruz.
Evet.
Orada insanlar açlık ve kıtlıktan, özellikle Afrika'da ölen insanlar var. Dünyadaki, evet, dünyadaki gıda üretimini incelediğimizde, yani şöyle alt alta dizelim gıda üretimine ve kalori ihtiyacı olarak da baktığımızda, kilo ton olarak da baktığımızda o gıdaların insan sayısına bölelim ve insanlara fazlasıyla gıdanın yettiği görülüyor.
Konu çok ciddi gerçekten.
Fazlası var. Fazlası olmasına rağmen bir bölgedeki insanlar, işte mesela Afrika'da açken, kıtlıkla mücadele ederken, işte bakıyorsunuz gelişmiş ülkelerde, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela özellikle ne oluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde? İnsanlar fazlasını yediği için porsiyonlara bakıyorsunuz. Normalde e, bir hamburgerciye gidiyor. Koca koca hamburgerler.
Tabii. İnsanın yiyebileceğinden fazla.
İstediği kadar içecek içiyor.
Evet.
Normalde günlük maksimum alması gereken kalori iki bin kalori iken aldığı kalori üç bin beş yüz dört bin kalori. Sonra bakıyorsunuz o ülkenin yüzde altmışı obez.
Geçilmiyor.
Filmlere, Hollywood filmlerine bakmanıza gerek yok. Normal bir e, belgeselde bir izleyin. Oradaki insanları göreceksiniz. Bu Türkiye'de de gelişmekte olan ülkelerde de bu benzer bir şey olmaya başladı. Benzeri bizde de oluyor. Bunların şimdiden halletmemiz lazım.
Tam da üstüne gel. Ee, biz Türkiye olarak bu sürdürülebilirlik konusunda, israfı önlemek konusunda ne tarz çalışmalar yapıyoruz? Sürekli bu konu ediliyor sürdürülebilirlik üzerine, gerek her alanlarda.
Evet, sakız gibi.
Ya fakat bunun üzerine ne yapılıyor?
Ama işte
Biz bu e, konu için, biz bu konuda Türkiye olarak neredeyiz? İşin neresindeyiz?
başlangıcında bile değiliz diyebilirim ben. Yani benim kendi şahsi görüşüm bu. Yani çok da böyle e, bir şey yaptığımızı düşünmüyorum ama yapılan çab- var, çabalar var, uğraşılıyor. Yani örnekler verebilirim. Yani birkaç tane örnek vermekte fayda var.
Çok kıymetli.
Yani e, isimleri vermeyeyim. Bazı dernekler var mesela. O dernekler şunu yapıyor. E, son tüketim tarihi yaklaşan ürünleri marketlerden topluyorlar.
Evet.
Bunları ihtiyaç sahiplerine verebiliyorlar. Yani bunlar ilgili firmaya iade edildiğinde, üreticiye iade edildiğinde genelde imha ediliyor. Başka bir şey olmuyor. O yüzden bunlar verilebiliyor. Onun dışında e, restoranlarla anlaşan bazı dernekler var yine. Bu dernekler ne yapıyor onu da söyleyeyim. Dernekler o restoranların yemeklerini alıyor. Hayvan yemi değil. Hayvan yemi olayı farklı. Hayvan maması olayı farklı. Yani bozulmamış, kötü olmamış yemekleri alıyor ve porsiyonlayarak bunları ilgili ihtiyaç sahiplerine, mesela yaşlı bir adam kadın E, herhangi bir geliri yok.
Evet.
İşte bir yaşlılık maaşıyla geçinmeye çalışıyor.
Kendi ihtiyacını gideremiyor, evet.
Evi kira, gideremiyor. Bunlar hem yardım derneği gibi çalışıyor ama bir taraftan da sürdürülebilirliği de sağlamış. O ne anlamda? E, siz gidiyorsunuz bir e, restorana, işte yemeğin yarısını yiyorsunuz, yarısını yemiyorsunuz. Ha, şunu diyebilirsin, hijyen yönünden problemler şöyleydi, böyleydi. Ona göre yani o tarafı artık e, restoranın sahibinin e, toparlaması, düzenlemesi lazım. E, sen bunları söylerken şu aklıma geldi. E, benim Alman e, ortaklı bir firmada çalışan bir arkadaşım var. E, kulaklarını çınlatayım, ismini de söyleyeyim, Zekai.
Tabii söyleyebilirsiniz.
E, kendisinin anlattığı bir şey vardı, anekdot var. Onu da söyleyeyim. E, Almanya'ya gidiyor. Hangi şehre gittiğini hatırlamıyorum. Frankfurt mu başka bir şey mi şehir mi söylemişti. İsim çok önemli değil.
Evet.
E, bir restorana gidiyorlar çalışanlarla beraber işte e, iş sonrası. E, herkes güzel de bir restoran. Böyle lüks bir restoran. Yemeklerini yedikten sonra e, yemekte bir şeyler falan kalıyor. E, Alman arkadaşların hepsi yemekleri paket yaptırıyorlar ve yanındaki arkadaşına soruyor ya burada ya bu lüks restoranda nasıl paket yaptırıyorsun falan.
Paket yaptırıyorlar. Evet, evet. Değil mi?
Burada yaptırmazsan zaten ayıp diyorlar. Yani biz yemeğimizi alırız. Gerekirse yarın bu artan yemeği de yeriz. Çöpe attırmayız diyorlar. Yani böyle düşünüyorlar. Yani bizim aslında olması gereken ne biliyor musunuz? Ailede, o çekirdek ailede e, çocukları yetiştirirken bu şekilde yetiştir. Öbür türlü e, tabakta yemeğin mi kaldı? At çöpe gitsin. Bilmem ne mi oldu? At çöpe gitsin değil.
Tabii bu iş önünü geçilemez.
Tam tersi o yemek kalmayacak. Yani bilmiyorum e, senin annen baban söyler miydi? Bizim annemiz babamız e, şey der, küçükken derdi, e, arkandan ağlayacak, yiyeceksin, bitireceksin bunu.
Evet. Arkandan ağlar şeklinde.
Yani işin esprili tarafı.
Aslında bu konuyu söylemişken tekrar da dile getirmek lazım. Hani yurt dışında e, bir restorana gidildiğinde arta kalan yemeklerin paket yaptırılması aslında utanç verici veya senin maddi durumunun düşüklüğünden değil, aslında senin ne kadar bilinçli ve sürdürülebilirliğe ne kadar katkı sağladığını gösteren bir e, eylem oluyor. Ya bunu Türkiye'de kesinlikle yaygınlaştırmak gerekir. Özellikle biz Türk halkında şöyle bir algı var. Masa Halil İbrahim sofrası olsun. Fakat o Halil İbrahim sofrasını e, tüketemeyeceğimizden fazla oluyor. Hani bu tarz durumlarda e, paket yaptırmanın kimseyi bir e, gücendirme, kimseyi bir küçük düşürme durumuna sokmayacağını bilincinde olmak lazım ve bu sürdürülebilirliğe katkı sağlamayı biz ülkece başarabileceğimize inanıyorum ben.
Sana bir örnek daha vereyim madem bu konuyla ilgili. Şimdi şöyle bir algı da var. Mesela bir e, davet yemeğine gittiniz.
E, normalde yanımdaki arkadaşları da izliyorum. E, kesinlikle tabaklarında azıcık bir şey bırakırlar. Yani tabakta bir şey bırakmak, ya bırakmıyorsan aç gözlüsün anlamına geliyor. Bu çok yanlış bir algı.
Kesinlikle.
Ee, bir düğün yemeğine gider ya da bir otelde bir davet vardır, bir şey vardır ya da işte başka bir şey vardır, gider. Kesin o işte orada tabağı vermişlerdi, bir şeyleri bırakırlar. Ben kesinlikle bunu yapmam. Ee, ve e, yani onu da soruyorum, arkadaşlar da konuşuyoruz. Diyorlar ki e, tabağında bir şeyler bırakmak senin orada daha iyi konumda olduğunu gösteren, statüde olduğunu gösteren bir şey algısıymış. Yani bu, bu da yanlış bir algı. Bunların düzeltilmesi gerekiyor bunların.
Düşünceden çıkmak gerekir.
Yani bunların hepsi hatalı şeyler.
Bunlar toplumumuzda oturmuş kötü özelliklerimiz.
Kötü özellikler, kötü gelenekler aslında.
Bunları aşacağımıza, düzelteceğimize inanıyorum. Z kuşağı gümbür gümbür geliyor.
Evet.
Çünkü Z kuşağı öyle ki ben de bu kuşağın içindeyim.
Hiçbir şey tanımaz.
Ben kendimi dışlayarak konuşmuyorum.
<laughs>
Her şeyi sorgular gözle bakıyorlar. O yüzden bize güvenin.
O yönü iyi.
<laughs> Peki hocam, bu kültürel mirasın ve sosyal dinamiklerin modern gastronomi trendleri üzerindeki etkisi nedir? Geleneksel olanla modern olan bu alanda nasıl bir diyalog içinde?
Yani modern olanla geleneksel olan nasıl bir diyalog içerisinde?
Evet, ee, biz e, Anadolu'daki tarifleri, Anadolu'daki lezzetleri şu an modern mutfaklarda uygulayabiliyor muyuz?
Yani
Mesela atıyorum bir e, restorana gittiğinizde adamlar gururla anlatıyorlar. Bu İtalya'nın şu şu e, kasabasında yapılan eşsiz bir tarif, bir yemek. Peki biz bunu yapabiliyor muyuz?
yani yapabiliyor muyuz? Yapan arkadaşlar var. Ee, yani şimdi benim şahsi görüşlerimi bir tarafa bırakıyorum şu anda. Kendi görüşümün dışındakileri söyleyeceğim. Ee, işte füzyon mutfak deniyor. Tamam, bu konuyla ilgili çalışmalar yapılmalı. Mesela işte Türk mutfağını e, bir Türk-Japon yemeği ortaya çıkartılabilir. İşte mesela işte bir patlıcandan bir nevi sushi, sushi e, pirinciyle patlıcanı sararsınız.
Evet.
Sushi verdiğiniz bir islim kebabına ya da benzer bir şeyi ortaya çıkartabilir.
Görüntüsü vererek.
Bu füzyon mutfağıdır. Ya bu tür şeyler yapılabilir mi? Yapılabilir. Ee, şimdi bazı arkadaşlar var. Şimdi bazı isim, otel isimleri falan e, vermeme gerek yok. İşte şef kendisi anlatıyor. E, diyor ki ben normal menümde e, kuru fasulye pilavı verdiğim takdirde yemeyecekler. Esnaf lokantası yemeği. Ne yapıyorum ben bunu? E, değiştiriyor. Nasıl değiştiriyor? Değiştirmeye de baktığınızda e, pilav yine aynı pilav. Kuru fasulyeyi alıyor. Kuru fasulyeyi lapa haline getirmiş. Yanına etini ayrı bir şekilde koymuş. Yanına işte çiçekler, böcekler neyse <laughs> affedersin.
Evet.
Ee, bir süsleme yapıyor. Diyor ki ben o zaman bu tabağı satabiliyorum. Bu ayrı bir şey. Tamam, bunların hepsi olmalı ama e, diğer tarafta da aslında geleneksel mutfak dediğimiz mutfak korunmalı. Zaten gıda egemenliği dediğimiz şey de aslında bunu da gerektiriyor. Yani e, siz kendi mutfağınızı koruyabilecek bir düzeyde olmanız lazım. E, korurken de Şöyle korumayacaksınız. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. E, bu bardağı düşünün. Bu bardakta hiçbir, yani bugün bu bardağı ben böyle üretebilirim. Kulpu böyledir. Ama bardağın yarın der, derim ki ya bu kulp çok e, çok şey yani geniş, biraz daha daraltayım. Bu şekilde zaten normal e, seyrinde gider. Tarihsel süreç budur.
Evet, evet.
Ama öbür türlü ben tamamen yani yüzünü gözünü yamultup, yani biraz G D O gibi bir şey de bu.
Evet, evet.
Manipüle edip onu e, tamamen değiştirdiğimde geleneksel değildir o. Yani tamam e, birbirine içine geçmeli ama geleneksel de bir şekilde korunup sürdürülebilmeli. Ya sürdürebildiğimiz yere kadar sürdürülebilmeliyiz.
Aslında bahsettiğiniz üzere hani e,